Necip Fazıl Kısakürek'in eserlerinin altıncısı olan O ve Ben eserinden bir kesit okumak istiyoruz. İrşad edicinin bir bakışıyla yerden ayakları kesilen, kaldırılan, erdirilen nice sefiller, müflisler biliyoruz. Bu müritte hem bir istidat, daha doğrusu nasip meselesi, hem de yolun usul ve disiplini davası. Yolun usul ve disiplininde umumiyetle tedricilik, yavaş yavaş ve sıra ile oluş prensibi başlıca kanun. Bense bir bakışta allak bullak oldum ama ertesi günü kendimi Efendi Hazretlerini görmeden ne haldeysem öyle buldum. O Efendi Hazretleri ki kendisini buluncaya kadar geçen hayatım onu beklemekten, bekleyiş sıkıntıları içinde kıvranmaktan başka bir şey değildi. Buldum ve yine bulduğumu anlayamadım. İçime yerleştirilen saatli bombadan haberim yok. Her şeyin bir saati olduğundan haberim yok. Zaman akıyor, yine eski havamdayım. Üstelik kadın belasının en haddeminde. Bir gece sabaha karşı herkes uykuda. Yalnız yemek odasında bir yazı yazıyorum. Gecenin ilk saatlerinden beri üstüne abandığım bir yazı. Yazıda bir dünya muradı üzerindeyim. Fakat bu muradı öyle kurcalıyor, onun künhüne içine nüfuz etmek için öyle çırpınıyorum ki nihayet onun da her şeyinde sınırını aşmış gibi bir şey oluyorum. Karşıma Rakip ismiyle Allah çıkıyor ve artık o murat bana bir şey ifade etmez oluyor. Gökte tam bir mesafe emniyetiyle uçarken birdenbire bir duvara çarpmak gibi bir hal. İnandığım dünya bir anda elimden çıkıveriyor ve ben kalemimi bırakıp dehşetler içinde başımı tutuyorum. Edebiyat ve sanat yapamıyorum. Azametli bir vaka, sert bir oluş hendesesi üzerindeyim. Tam o anda ensemde balyozla vurulmuş gibi bir ses duyuyorum. O an kül olmak üzere olduğumu yahut beynimin bir atom gibi çatlamak üzere bulunduğunu sezercesine yerimden fırlıyorum. Elektriği açık bırakarak kendimi dışarıya atıyorum. Merdivenleri beyninden kurşun almış bir yaralıdan beter bir yıkılışla çıkıyor ve kendimi yatağa atıyorum. Ve kendime mevcut bütün enerjimle emir veriyorum. Uyu! Bu öyle sert bir emir ki cihanda benim cinsimden hiçbir fani nefsine böylesine verememiştir.
Tam o anda gözlerim yumulu, apaçık bir şey görüyorum. Bir canavar. Anlatılmaz bir canavar. Köpek azmanı bir canavar. Ağzını açmış, iğne ucundan daha sivri dişlerini çıkarmış, bana hırlıyor. Uyuyorum. Yahut müthiş bir his iptali altında kendimden geçiyorum. Ertesi sabah kalktığım zaman dünya benim için başka bir dünyadır. Bu hali biraz daha yakından görebilmek için ondan 3-4 yıl sonra yazdığım ve evvela senfoni arkasından çile ismini verdiğim ve en çok sevdiğim şiiri okumak lazım. Ensemin örsünde bir demir balyoz, kapandım yatağa son çare diye. Bir kanlı şafakta bana çil horoz, yepyeni bir dünya etti hediye.